İşlevlerine göre bağlaçlar, sıralama bağlaçları ve ile, denkleştirme seçme bağlaçları veya, yahut, ya da, veyahut, karşıtlık bağlaçları paragraf sorularında çıkıyor. Ama, fakat, lakin, ancak, oysaki, halbuki, oysa, meğer, meğer ki, ne var ki, aksine, yoksa, gel gelelim, neden sonuç bağlaçları. Bakın çünkü, zira, madem, madem ki, üsteleme bağlaçları, üstelik, hatta, dahası bile, karşılaştırma, eşitlik bağlaçları, ne, ne bağlacı, ya, ya bağlacı, hem, hem, ha, ha, ister, ister bağlacı arkadaşlar. Bunlar da artarak kullanılan bağlaçlardan. Bir de açıklama, özetleme, örnekleme, nitekim. Yani örneğin, mesela, kısaca, özetle, velhasıl gibi bağlaçlar çokça kullanılan bağlaçlarımızdan.